Hocam Abbasi ve Emeviler döneminde uygulanan bir nas ekonomik modeli var mıydı? Ve günümüzde bu hani bilimin geliştiği bu çağda böyle bir ekonomik modelin uygulanmasının hani bir gerçekçiliği var mıdır? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bir ekonomik model yok öncelikle söyleyeyim ama Orta Çağ'ın ekonomik araçlarına baktığımız zaman Orta Çağ'da tarım ve ticaret toplumu var biliyorsun. Devletin temel gelirlerinde tarım satışları ve ticaretten alınan vergiler oluşturur. Yani devlet eğer dışarıya çok ihraçta bulunuyorsa onun gelirleri vardır. Bir de ülkesine giren mallardan aldığı gümrük vergileri vardır. Bu yüzden de Emevi prensleri ve aile mensupları çokça özellikle vurguladım, arazileri elde etmeye ya da verimli arazilere çökmeye çok çalışmışlar. Çünkü dönemin tek zenginlik kaynağı o. Görüyorsunuz Türkiye'nin gündemiyle mesela gireyim. 2 gün önce işte konut edinmeyle ilgili hemen bir paket açıklandı. Açıklanır açıklanmaz %30 oranında bütün sıfır konutlar değer kazandı. Ve garibanlar şimdi konut sahibi olacaklar diye beklesin diyoruz.
Ama onun açıklanmasında zaten pek bir hani gerçekçilik yok. İnsanların yüzde işte herkes asgari ücretle geçiniyor.
Yok, oraya zaten girmedim. Ben model olarak söylüyorum.
Evet.
Her dönemin sadece zenginlik kaynağının bir standardı olduğunu ve normalde sıradan insanlar için zenginleşme diye bir şey yok. Dolayısıyla bu Emeviler döneminde de Abbasiler döneminde de yoksul olanlar hep yoksul, zengin olanlar zenginliğini artırmaya devam ediyor. Burada devletin dağıtıcı, gelir dağıtıcı bir rolü var. O da şu, yani yönetime yakın olanların bu zengin ve verimli arazilere sadakatlerine, bağlılıkları ölçüsünce dağıtılması söz konusu. Bu yüzden de İslam toplumunun tarımı bir 100-150 yıl sonra Abbasilerin parlak dönemlerinin sonunda, yani Samarra döneminden sonra toprak nizamları çöküyor. Sulama sistemi çöküyor, toprağın verimliliği azalıyor. Buna bağlı olarak hazine boşalıyor. Hatta Abbasiler 900'lere doğru iç isyanları bastıracak, orduyu donatacak parayı bulamıyorlar. Halifelerle annelerinin ya da eşlerinin kavgalarına şahit oluyoruz. Kadın servetini vermiyor. Kocası halife diyor ki orduyu donatacağım. Borç ver, borç vermiyor oğluna ve sonradan bakılıyor hazinesine, öyle birkaç orduyu donatacak hazinesi var ve kadın vermiyor.
Evet, yani günümüzde de çok değişen bir şey olmadığını görüyoruz. İktidarı destekleyenlerin kayırılması, yani bir İslam devleti olmamamıza rağmen
Şöyle bir şey var. Doğu toplumları ile ilgili şöyle bir analiz yapabiliriz. Tartışmalı olabilir ama her zaman servet ve iktidar tepedekilerden tarafından verilir ve geri alınır. Yani iktidar sizi bir günde zengin, bir günde fakir ediyor. Yani böyle Tanrı'nın hakikaten gölgesi oluyor. Öyle desin ya da demesin. Yani Tanrı nasıl istediğine verip istediğinden alıyor ya. İktidar da aynen öyle yapabiliyor.
olmayan
Ama ekonomik model anlamında özel bir İslami ekonomik model yok. Başta o yüzden onu vurguladım. Tamamen dönemin ekonomik enstrümanları neyse Müslüman devletler de aynısını kullanıyor. Kullanamadıklarında da ekonomileri çöküyor. Osmanlılar da biliyorsunuz ilk başlarda ticaret yolları kendi ülkelerinde dolaştığı için ticaret gelirleri ve vergi gelirleriyle hatta imtiyazlarla ayakta kalıyorlar. Ama zaman içerisinde bu yolların değiştiğini fark etseler bile buna uyum sağlayacak enstrümanları geliştiremedikleri için, yani topraklarından o ticaret akışına tekrar sağlayamadıkları için ekonomik olarak çöküyorlar. Akabinde biz buna başka gerekçeler, işte kurumsal çöküşü ya da idarenin yozlaşması gibi bir sürü neden buluyoruz ama özünde çoğu toplumu ekonomi ayakta tutuyor ve ekonominiz çökünce diğerleri ne kadar payandalarla ayakta tutsanız da bir süre sonra çöküyor. Israrla tekrar söylüyorum, İslam'ın kapitalist, sosyalist, komünist ya da başka bir ekonomik model diye bir modeli yok ama eğer bir şey uyacaksa İslam'a ekonomi olarak karma ekonomik modelin uyabileceğini söyleyebiliriz. Nedeni de şu, toplumun ihtiyaçlarına göre o modellerden kısmen yararlanılarak yeni bir denge kurulabilir ama bunu toplumu merkeze alan bir idare ancak başarabilir. O idareyi de halkın seçmesi ya da başında tutmayı başarması gerekir. Tırnak içinde hani bir şey vardır, nasılsanız öyle idare edilirsiniz söylemi vardır İslam dünyasında. Siz kendinize layık idareyi seçemezseniz idare sizi layık olduğunuz şekilde çevirip yönetebiliyor maalesef.
Evet hocam, bir de şey olarak hani ayrıca bir şey belirteyim. Kur'an'ı dünya üzerinde, yani Kur'an-ı Kerim'e en uygun yaşayan ülkeler sıralamasında yani Norveç veya Finlandiya'ydı sanırım. Hani onların olmasını ben bir Müslüman olarak rahatsızlık duyuyorum.
Ben duymazdım şahsen. Şöyle bir şey var. Şimdi Kur'an'ın ne yapmak ya da ne getirmek istediğiyle ilgili herkesin farklı hayalleri var. Ben Kur'an'ın yeryüzünde erdemli insanların sayısını çoğaltmaya çalıştığını düşünüyorum. Bu yönüyle de aslında normal insan dediğimiz, yani gerçek özüne ve benliğine yabancılaşmamış her insanın doğa olarak Müslüman olduğunu, İslamiyet somut din olarak kabul etmese bile doğa olarak Müslüman olduğunu ve Müslüman yapısında yaşayabileceğini, hatta bunu tartışmışlar insanlar, din adamları da dahil tartışmışlar. Yani bu insanlar İslam'dan habersiz ama neredeyse ibadetler hariç bir Müslüman gibi yaşıyorlar. Bunlar cennete girerler mi, girmezler mi? Ben şahsen hiçbir Müslümanın ister din bilgini olsun, ister başka bir şey bilgini, Tanrı'nın bir konuda ne yapacağını kestirmesini doğru bulmuyorum. Onu bir tür ukalalık olarak görüyorum. Tanrı eğer cennet ve cehennem onunsa kimi koyacağına da kimi koymayacağına da kendisi karar verebilir. Bizim onun adına kehanette bulunmamız kraldan çok kralcı olmamız anlamına geliyor.
Evet, eşitlik ve hak paylaşımı açısından rahatsızlık duyuyorum sadece.
Yok, ben itiraz etmiyorum ama eşitlik ve hak paylaşımı açısından demek ki biz olgunluğu ya da gelişkinliği sağlayamadığımız için onlar daha başarılı oluyorlar.